Hayat tercihtir. Dünya, hayaller gerçek. Her adımda bilgi, her köşede emek. Doğru tercih, güçlü bir gelecek. Hayat tercihtir. Seç yolunu.
Aday öğrencilerin rehber kılavuz programı Hayat Tercihtir'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Tercih dönemi başladı. Akıllarda bir sürü soru var. Hangi üniversite, hangi bölüm, nasıl bir kampüs hayatı gibi. Bugün de Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Sena Nur Ateş yanımda. Hoş geldin Sena Nur.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, şimdi birazcık böyle eskiye gitmek istiyorum, tercih dönemine.
Hı hı.
Tercih döneminde e, diş hekimliği fakültesini seçmeden önce bu süreçte senin üzerinde neler etkili oldu? Bu bölümü okumaya nasıl karar verdin?
Ya, aslında, eee, ben diş hekimliği fakültesini hiç düşünmemiştim, eee, tercih döneminden önce.
Hı hı.
Eee, sıralamam geldikten sonra aslında asıl olan, asıl isteğim olan mühendisliğe şöyle bir alternatif olarak diş hekimliği fakültesi doğdu.
Hı hı.
E, baktığım zaman da gerçekten, eee, çok yönlü bir, eee, bölüm olduğunu gördüm. Hem, eee, el becerisi açısından uygulamaları çok fazla, eğlenceli hem de bu kullandığımız makineler de mühendislikle bağlantılıydı benim için.
Hı hı. Hı hı.
Hem de tıp zaten insan hayatıyla uğraşıyoruz. Öyle bir özelliği var, önemliliği var.
Evet.
O şekilde beni cezbetmişti, eee, ilk baktığım zaman. Bu şekilde.
Peki, eee, tercih döneminde okulu gezme fırsatı bulmuş muydun?
Evet, Üsküdar Üniversitesi'ne geldim. Eee, Diş Hekimliği Fakültesi, eee, benden bir üst dönemim vardı sadece.
Hı hı.
Bir, eee, sene olmuştu açılalı, eee, ve bütün, eee, olanakları bana gezdirdiler. Zaten orada kafama yattı.
Hı hı.
Yani yeni bir okul, her şey altyapısı tam donanımlı, eee, her şey var.
Hı hı.
Yani bu gerçekten diş hekimliğinde de çok önemli, eee, uygulama açısından, eee, donanımın tam olması.
Evet.
Eee, bu şekilde gerçekten beni cezbeden en büyük yönü oldu diyebilirim Üsküdar Üniversitesi'nin, eee, do- altyapısal olarak donanımı.
Hı hı. Hı hı. Yani aslında farklı bir bölümden çok bambaşka gibi gelen ama aslında aralarında bağlantılar ola- olduğunu düşündüğün şekilde tercih ettin.
Aynen öyle, aynen öyle.
E, şimdi şöyle aslında biz diş hekimliğinin ne kadar zor olduğunu, okumanın ne kadar zor olduğunu az çok biliyoruz, duyuyoruz. Eee, sen bu zorlu eğitimlerden geçerken, bu dersleri alırken ya da işte uygulamaları yaparken seni böyle en çok zorlayan ama geliştirdiğini düşündüğün şeyler ya da en çok ilgini çeken şeyleri böyle birazcık onlardan bahsedebilir misin?
Ya, açıkçası, eee, beni, sadece beni değil bence bütün öğrencileri zorlayan olduğunu düşündüğüm uygulama, eee, derslerimiz, yani uygulama sınavlarımız var.
<chuckles> Hı hı.
Eee, çok fazla elimizle uğraşıyoruz. Yani diş hekimliği zaten ince bir işçilik.
Evet.
Eee, çok dar bir alanda çalışıyoruz, çok dar bir, eee, nasıl desem, tek dişe çalışıyoruz mesela. Hem ağız içi dar hem diş dar.
Evet.
Eee, minimal, eee, işlemler yapıyoruz gerçekten. Eee, yani bu konuda hem sabır isteyen bir meslek.
Hı hı.
Çünkü gerçekten bir yere fokuslanıyorsunuz ve uzun zaman onun üzerine uğraşıyorsunuz. Eee, hem de, eee, ellerinizi çok kullandığınız için, yani Dediğim gibi tekrar sabır isteyen, eee, bir meslek.
Hı hı.
Uygulamanın böyle bir zorluğu var. Eee, farklı farklı malzemelerle çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Alçı olsun, aljinat olsun, eee, akrilik olsun, keskin kokulu her şeyle çalışıyorsunuz kısaca. Eee, o yüzden öyle bir, eee, zorluğu var. Onun dışında, eee, genel olarak güzel. Tabii bunun eğlenceli yönleri de var yani.
Hı hı.
Ama bizi zorlayan daha çok, eee, ince işçilikle uğraşmamız oluyor.
Uygulama yaptığınız alanlarda birazcık zorlanıyorsun.
Aynen öyle.
Yani şeyi de sordum aslında, en çok seni böyle en çok sevdiğin, en çok ilgini çeken şeyler mesela bölüm içinde.
Ya, en çok ilgimi çeken şeyler, yani, bu zorluk yönünün güzel bir yönü de var. Sonuç olarak orada siz bir ortada ürün çıkarıyorsunuz.
Hı hı.
Yani, bir dolgu yaptığınız zaman şöyle, hani, bakıp "Tamam ya, çok güzel oldu." demek gerçekten sizi de gururlandırıyor. Nasıl bir şey ortaya koyduğumuz zaman mutlu oluyorsak diş hekimliğinde de öyle.
Evet.
Yaptığımız her şey bizim bir sonucumuz oluyor.
Evet.
Dolgular ya da ne bileyim yaptığımız endodontik tedaviler. Eee, ona baktığım zaman ve işlem tamamlandığı zaman diyorum ki çok iyi yani <chuckles> bunu çıkarttım ortaya şu an, ben yaptım ya da herhangi bir protezde de aynı şekilde.
Hı hı. Bunu ben yaptım ve artık, hani, bu mesleğe çok ait hissediyorum şeklinde bir şey oluyordur.
Aynen öyle. Yani kendinizi böyle, hani, doğru olmaz bunu, hani, söylemek ama olmuş hissediyorsunuz yani.
<chuckles>
Hani, diş hekimiyim ben artık galiba falan diyorsunuz yani.
Artık evet. <chuckles>
Orada işte bir mesleki tatmini gerçekten hissediyorsunuz bir şeyleri yaptığınız zaman uygulama olarak.
Bir de fiziksel olarak bir şey görmek aslında insanı çok daha motive ediyor muhtemelen.
Aynen öyle.
O yüzden de çok fazla etkileniyorsun.
Tabii ki.
O zaman burada şunu sormak istiyorum. Aslında el becerisi konusu çünkü çok fazla şey duyuyoruz, işte, sabunla ince ince mesela sen de bahsettin.
Hı hı.
Sürekli ince ince bir şeyler yapıyorum, fokuslanıyorum, saatlerimi alıyor, ağız dar, diş küçük vesaire gibi.
Aynen öyle.
Eee, el becerisi burada tabii ki etkilidir ama, hani, ne kadar etkili ya da, işte, el becerisi olmayan insanlar, hani, zorlanır mı ya da kendini geliştirebilir mi, tercih etmeli mi, etmemeli mi? Hani, senin fikirlerini de almak istiyorum.
Ya, şu şekilde, eee, bize şöyle bir, eee, aslında test yaptılar Üsküdar Üniversitesi'nde. Hiçbir şeye başlamadan daha birinci sınıfın ilk haftasında, eee, el becerimizi test etmeye yönelik.
Hıı.
Eee, bunu işte beşinci sınıftan mezun olurken, eee, fakülteyi bitirirken tekrar yapacaklarını söylediler.
Hı hı.
Çünkü hepimiz şunu biliyoruz ki bu fakültede el becerimiz gelişiyor.
Hı hı.
Yani biz buraya muhteşem el becerileriyle gelmiyoruz. Eee, dediğim gibi bu sabır işi, gerçekten özveriyle çalışırsanız yani el beceriniz geliştirilebilecek bir şey olduğunu düşünüyorum ki bunu, eee, ben kendimde de çoğu arkadaşımda da görüyorum.
Hı hı.
Yani ilk yaptığımız dişlerle şu anki yaptığımız dişler gerçekten çok farklı. Eee, zamanla da gelişiyoruz. Yani hani el becerim hiç yok, ne yapacağım, olamaz mıyım, olabilir miyim diye bir düşündüğüm zaman, eee, geliştirilebilir derim buna yani kesinlikle.
Hı hı.
Yani sabır ve özveri varsa kesinlikle geliştirilebilir.
O zaman şunu söyleyebiliriz: El becerimiz sıfır dahi olsa, eee, düzenli olarak pratik yaptıkça kendiliğinden bir şekilde gelişebilecek bir durum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Eee, bir buradan da uygulama sınavlarınız ve teorik sınavlarınız arasında böyle nasıl bir denge var? Yani zorluk açısından da çünkü bunu da merak ettiklerini tahmin edebiliyorum.
Eee, şöyle, bence şöyle bir yanılgı var. Ben de bu yanılgıyla geldim.
Hı hı.
Hani tıp, uf, çok teorik ya, diş hekimliği seçeyim gibi bir yanılgı. Diş hekimliği de gerçekten zor.
Hı hı.
<chuckles> Hatta yeri geliyor şöyle oluyor yani tıp mı yazsaydım acaba? Çünkü çok fazla şeyle uğraşıyoruz. Yani uygulama sınavları değil sadece. O uygulama sınavı o öğrendiğimiz şeyin bir sonucu aslında ve biz oraya giderken hani on on beş kere deniyoruz onu belki.
Evet.
Eee, o yüzden hani, eee, nasıl desem, teorik ve uygulama zorluğu, emm, tıpla kıyaslandığında teori ilk zaten iki sene temel tıp eğitimi alıyoruz.
Hı. Hı hı.
Üçüncü sınıfta alan derslerimiz giriyor. Hani ben şey diyemem, eee, tıptan daha kolay diyemem mesela.
Tabii ki.
Ekstradan uygulama dersleri de var. Yani, eee, üçüncü sınıfta özellikle çok fazla alan dersi girdiği için, bunların hem uygulamaları da girdiği için gerçekten yoğun. Eee, yani uygulamayla teoriyi eş zamanlı götürüyoruz ve bu da bizi biraz yoruyor açıkçası.
Hı hı.
Ya ikisi de yoğun diyebilirim yani.
O zaman buradan birazcık da aslında müfredat hakkında bilgi de almak istiyorum. Çünkü mesela birinci sınıfta, eee, tercih edecek olan aday öğrencileri ne bekleyecek?
Hı hı.
ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sınıfta.
Hı hı.
Hani bunun hakkında da kısaca böyle bilgi verebilirsen.
Hı hı. Ya şöyle, daha çok birinci sınıfta, eee, her bölümde olduğu gibi bö- biraz giriş oluyor. Yani dişleri tanıyoruz.
Hı hı.
Hani bir dişe baktığımız zaman onun hangi diş olduğunu anlamak açısından.
Hı hı.
Eee, ya da ne bileyim, eee, temel tıp şeylerine giriyoruz, eee, terimlerine diyeyim.
Hı hı.
Biyofizik görüyoruz mesela. Hani, eee, bir dokunuyoruz mesleğe hafiften diyeyim. İkinci sınıfta, eee, biraz daha, emm, teorik bilimler görüyoruz.
Hı hı.
Eee, tıp fakültesinde de aynı şekilde eş zamanlı olarak işte vücudun genel sistemleri, eee, ya da diş hekimliğinin teorik, daha çok maddelerle, uğraştığımız maddelerle alakalı şeyler görüyoruz.
Hı hı.
Üçüncü sınıfta, eee, alan derslerimiz başlıyor zaten. Ya ikinci sınıfta da başlıyor ama ikinci sınıfta biraz daha giriş yapmış gibi oluyoruz. Üçüncü sınıfta tam bütün alanları gördüğümüz bir sene. Eee, burada da işte alan derslerine ufak bir giriş yapmış oluyoruz.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta hem hastayla, e, birebir işlem yapıyoruz hem de bu gördüğümüz alan derslerinin derinlerine iniyoruz.
Hı hı.
Artık beşinci sınıfta da sadece hastayla genel olarak uğraştığımız bir sene oluyor.
Hı hı.
Ee, genel olarak bu şekilde, yani yavaş yavaş teorikle giriş, gelişme sonucu gibi oluyor diyebilirim hastaneye girene kadar.
Yavaş yavaş gözlemden artık pratik sonrasında da deneyime dönüşen bir serüven gibi.
Aynen, aynen öyle.
Eee, sence fakültenin teknik olanakları, hani, nasıl nasıl bulurs buluyorsun yani bunu?
Ya zaten, eee, tercih yapmamda da en büyük sebeplerden bir tanesi buydu dediğim gibi.
Hı hı.
Eee, teknik olanakları bizim için çok önemli. Diş hekimliği fakültesi için özellikle, yine bunu da söylemiştim ama, eee, Phantom ve preklinik bizim en çok zaman geçirdiğimiz iki yer.
Hı hı.
Eee, preklinikte kişi sayısı bazlı sandalye sayısı gayet yeterli. Motor, eee, sayıları gayet yeterli. Ya da alçı odamız var mesela, eee, protez için.
Hı hı.
Eee, alçımız eksik olmuyor kolay kolay yani. Eee, bu yeterli.
Hı hı.
Trim makineleri yeterli oluyor. Yine aynı şekilde, eee, parlatmak için cila makinelerimiz yeterli oluyor. Eee, geniş bir çalışma alanımız var aslında.
Hı hı.
Fantom'da da, eee, bütün sınıf aynı anda girmiyoruz zaten. yüz kişi giremeyiz.
Fantom nedir bir minik açıklayalım onu da.
Ha, hemen açıklayayım. <chuckles> Ben herkes biliyor diye düşünerek söylüyorum.
<laughs> Evet.
Eee, Fantom bizim insan modelleri, eee, yapma insan modelleri üzerine çalıştığımız bir şey.
Hı hı.
Daha çok ağız içine adapte olabilmek için, yani daha, eee, minimal bir yerde çalışmaya adapte olabilmek için girdiğimiz bir yer.
Hı hı.
İkinci sınıfta, eee, çalışmaya başlıyoruz orada yavaş yavaş. Üçüncü sınıfta tamamen Fantom'da çalışıyoruz gibi bir şey oluyor.
Hı hı.
Eee, Fantom'da da şöyle, Fantom da çok önemli tabii ki. Çünkü indirekt çalışmak, eee, yani aynadan bir şeye bakıp onu yapabilmek gerçekten, eee, el becerisinin yanı sıra pratik istiyor dediğim gibi.
Hı hı.
Eee, o yüzden fantom sayısının yeterli olması da çok önemli ve bize yetiyor gruplara bölündüğümüz için.
Hı hı.
Eee, bu konuda da herhangi bir problem yaşamıyoruz. Yani bence, eee, teknik altyapısı gayet iyi. Bir problem olduğu zaman da zaten hemen düzeltiliyor fantomda bir arıza olduğu zaman vesaire.
Hı hı.
Hani çok olan şeyler değil bunlar ama yine de hızlıca düzeltilmesi de çok güzel bir şey tabii ki bizim için.
Hı hı. Eee, burada mesela hocalarla iletişim noktasında nasıl oluyor? Mesela pratik derslerinizde herkese bir fantom düşüyor, evet ama mesela yapamadığınız ya da zorlandığınız bir yer olduğunda ya da anlayam- anlayamadığınız bir şey olduğu zaman hocalarınızla nasıl ile- ilerliyorsunuz iletişim açısından?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ya, hocalarımıza ulaşmamız çok kolay zaten.
Hı hı.
Eee, tüm hocalarımızın mail adresini biliyoruz.
Evet.
<chuckles> Eee, mail attığımız zaman çok hızlı dönüyorlar. Herhangi bir sınavla alakalı aklınıza takılan bir yer olursa ya da hiçbir şey yok, eee, öyle soru sormak istiyorsunuz, yine de ulaşabiliyorsunuz ve gerçekten ilgililer hocalarımız, eee, sağ olsunlar.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
Eee, onun dışında mailden, hani, değil de yüz yüze bulmak istiyorum derseniz zaten hastanemizle okulumuz aynı yerde. Eee, okulda da kendi odalarında bulabiliyorsunuz kolaylıkla. Eee, hocalarımıza ulaşım gerçekten çok kolay. Yani bu çok güzel bir şey.
Hı hı.
Onda herhangi bir problem yaşamıyoruz.
Peki, neden Üsküdar'ı aslında birazcık daha sen teknik altyapısından dolayı seçtiğini zaten söyledin ama İstanbul'da, eee, diş hekimliği bölümünü okumak, hani, bu nasıl bir şey sana kalırsa?
Hı hı.
Yani senin sosyal hayatını ne derece etkiliyor?
Ya, İstanbul'da, eee, sadece diş hekimliği değil, bence okumak müthiş bir şey.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Çünkü her yere çok yakınsınız yani ne kadar uzak olursa olsun. Eee, şey, ben İstanbul'da doğup büyüdüğüm için buranın, eee, kargaşasına alıştım mı diyeyim.
Evet. <chuckles>
Yani her şeyin elimin altında olması çok alışkanlık verdi bana. O yüzden farklı bir şehir hiç düşünmedim açıkçası.
Hı hı.
Bir de diş hekimliği ya da tıp gibi biraz böyle yoğunlukta olan, eee, bölümlerde sosyal hayatınızı ve okulu dengelemek biraz zor oluyor.
Hı hı.
Eee, İstanbul bunun için gerçekten çok güzel bir yer. Yani hemen mesela okuldan çıkıp tamam arkadaşlarla şu kafede oturalım, şuradaki kafede, şurada adım başı zaten her yerde sosyalleşebileceğiniz alanlar var.
Hı hı.
Eee, o yüzden müthiş bir şey yani, eee, hem ulaşım kolaylığı açısından ki Üsküdar Üniversitesi'ni de aynı şekilde ulaşım kolaylığı açısından tercih etmiştim bir bakıma.
Evet.
Eee, bu şekilde yani İstanbul'un çok fazla artısı var tabii ki üniversite okumak açısından.
Kesinlikle katılıyorum çünkü İstanbul gibi aktif bir şehirde olmak aslında hem o, eee, üniversite yıllarındaki o şey dinamizmi böyle kaybettirmiyor.
Evet, gençlik heyecanı.
Evet ve sizin çok yoğun olduğunuzu da sürekli aslında herkes bir kulak aşinalığı biliyor.
<chuckles> Evet.
Sürekli, işte, evde bir şey yapıyoruz, ödev yapıyoruz. Ödev dışında teorik derslerinizde belki çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
O yüzden İstanbul'da yaşamak bence gerçekten özellikle de sizin için büyük bir avantaj. Eee, peki staj olanakları hakkında ne söyleyebilirsin?
Evet, kesinlikle. Eee, staj olanakları şöyle, bizim en büyük artılarımızdan bir tanesi Üsküdar Üniversitesi, eee, Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi var. Bizim, eee, kendi fakültemize ait bir hastane yeni açıldı.
Hı hı.
Eee, bu sene açıldı. Eee, ve, eee, orada bütün alanları gözlemleyebileceğimiz, eee, branşlar aslında var. Ya, o alanda uzman hocalarımız da var.
Hı hı.
Eee, o yüzden staj olanakları olarak hasta, eee, sirkülasyonunun da iyi olduğunu duyduk.
Hı hı.
Ben bu sene <chuckles> bakacağım ona, onu deneyimleyeceğim ama, eee, herhangi bir problem yaşanmıyor. Gayet, emm, iyi, yani ben gözlemlediğim kadarıyla şahsi olarak bence gayet güzel. Çünkü her üniversitenin kendi hastanesi yok, eee, biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Hani ve aynı okulun olduğu yerde hastanenin olması da bizim için büyük bir avantaj aslında.
Evet.
Yani hem siz, eee, gözlemleyebiliyorsunuz hastanenizi, yani o içindeki, eee, koşuşturmacayı da görebiliyorsunuz ne nerede. Biz aşinayız mesela şu an. Eee, hem de işte ya üniversiteyi buraya yazdım da hastanesi şuradaymış ya gibi bir sürpriz çıkmıyor size.
Evet.
Yani orayı yazdım ve oradayım artık. Hani bu gerçekten çok iyi bir şey. Eee, onun için yani hasta dediğim gibi hasta sirkülasyonu da gayet iyi.
Hı hı.
Eee, zaten, eee, alanların hepsi de var gözlemleyebileceğimiz.
Hı hı.
Bence gayet makul ve güzel bir hastane. <chuckles>
<chuckles> O zaman, eee, staj da senin için çok güzel bir deneyim seni bekliyor gibi diyebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. İnşallah.
Eee, çalışma alanları olarak neler söyleyebilirsin? Yani, ne mesela sen aslında birazcık da burada şunu duymak istiyorum, hani, hedeflerin neler, hangi alanlarda ilerlemek istiyorsun ya da, hani, nasıl bir çalışma ortamına kendini, yani, hazırlıyorsun?
Hı hı. Hı hı. Eee, ya şöyle, diş hekimliği artık biliyoruz ki her fakültede olduğu gibi mezunu çok bir fakülte.
Hı hı.
Eee, ve artık diğerler, diğer hekimlerden kendinizi sıyıracak bir şeyler yapmanız lazım. Nasıl ki tıp fakültesinde uzmanlık şartsa bizim fakültemizde de artık gitgide uzmanlık şart gibi bir şey oluyor.
Evet. Hı hı.
Hani artık genel diş hekimleri biraz daha böyle pratisyen hekim gibi, eee, bir yerde kalıyor. Çünkü artık uzmanlık gerçekten yaygınlaşmaya başlıyor, eee, diş hekimliği fakültesinde de.
Evet.
Ben de kendi çapımda, yani geleceğe baktığım zaman kendimi aslında, eee, bir ağız diş çene cerrahı olarak görmek isterim. <chuckles> Bunun için de işte bizim de T U S gibi D U S'a girmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dişte uzmanlık sınavı, eee, tıpta uzmanlık sınavının diş versiyonu.
<chuckles>
Eee, D U S'a girmemiz gerekiyor. Yani ben de D U S'a hazırlanıp, eee, ardından ağız, diş ve çene cerrahisi seçmek isterim açıkçası. Çünkü gerçekten, eee, diş hekimliğinin geleceği de birazcık buralarda gibi görüyorum.
Evet.
Yani implant olsun, eee, herkesin duyduğu o şekilde.
Umarım dilediğin gibi olur. Son olarak da tüm, eee, konuklarıma sorduğum bir sorum var aslında.
Teşekkür ederim.
Aday öğrencilere, yani tercih dönemindeki aslında bizlerin hâline diyelim.
Hı hı, hı hı.
Eee, o dönemki böyle işte diş hekimliği fakültesinde okumak isteyen ama hâlâ tereddütleri, kararsızlıkları olan, acabası olan aday arkadaşlarımız için hani birazcık daha deneyimlerinden yola çıkarak onlara neler söyleyebilirsin?
Hı hı. Ya şu şekilde aslında ben, eee, mühendislikten biraz <chuckles> dönmüş bir insan olarak şunu fark ettim.
Evet. <chuckles>
Eee, hem diş hekimliğinde hem tıpta hem insanla uğraşan bölümlerde, eee, asıl hekimliğin bence, ımm, kilit noktası mı desek? Kalbi insanı sevmekte geçiyor, insana merhamet edebilmekte geçiyor.
Hı hı.
Çünkü bizim empati yeteneğimizin yüksek olması gerekiyor im-, en başta bunların, eee, ilk başında.
Evet.
Eee, ben hastayla, nasıl desem, iletişim kurmayı seven ya da ne bileyim insanlarla iletişim kurmayı seven insanların hekim olması gerektiği taraftarıyım açıkçası. Hani biraz daha yok ben insanla uğraşmak istemiyorum ya, ben, eee, çok sabredemiyorum diyen insanların biraz daha hani böyle materyalist bölümlere, eee, yönlenmesini açıkçası, eee, tavsiye ederdim.
Hı hı.
Mühendislikten diş hekimliğine dönmüş biri olarak.
Evet.
Eee, yani bence buradaki en, eee, asıl nokta bu yani. İnsanı sevebilmek.
Bir de sabırın altını özellikle çizdin çünkü.
Aynen öyle, aynen öyle. Sabır zaten bizim fakültemizin şey kelimesi yani diş hekimliği fakültesi denince akla ilk kilit kelime olarak sabır geliyor.
<chuckles> Sabır.
Çok fazla el emeği yapıyoruz, insanlarla uğraşıyoruz vesaire.
Hı hı.
Bu şekilde genel olarak.
O zaman çok teşekkür ediyorum paylaştığın deneyimler için.
Ben çok teşekkür ederim.
Eee, bugün Hayat Tercihtir'de Üsküdar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Bölümü üçüncü sınıf Sena Nur Ateş arkadaşımızı ağırladık. Ondan Diş Hekimliği Fakültesi'nin tüm ayrıcalıklarını, Diş Hekimliği Fakültesi okurken yaşadığı deneyimleri ve tüm staj olanaklarını dinledik. Bir sonraki Hayat Tercihtir bölümünde görüşmek üzere.
Üsküdar seninle hep ileri beynisi bura, tam kalbimde bilgi.